Akşamlar arkadaşlar.
İyi akşamlar. Otobüs bizi bekliyor, o yüzden Gökhan'ın demin yayıncı kuruluşa yaptığı güzel bir konuşma var. Aynısını hatırlıyor musun? Aynısını belki söyler.
Söylemeye çalışacağım. İyi akşamlar herkese. Özellikle maça bugün çok hızlı başladık ve iyi bir şekilde başladık. İyi oynayarak. Neticesinde iki tane de erken gol bulduk. İlk 20 dakika özellikle çok iyi oynadık. Daha sonra son 20-25 dakika ilk yarının biraz rolantiye aldık diyebilirim. İkinci yarıda çok iyi, hızlı başladık. Pozisyonlara da girdik. Yakaladığımız net pozisyonlar var. Değerlendiremedik. İkinci yarıda aynı şekilde son 15-20 dakika rolantiye aldık. Bu da çok doğal karşılanması gerektiğini düşünüyorum. Özellikle Juventus maçı öncesi. Bizim için çok önemli ve final niteliğinde çıkacağımız bir maç olacak. Bu final maçında taraftarımıza ihtiyacımız var. Özellikle bugün taraftarımızla bütünleştiğimiz zaman neler yapabileceğimizi herkes gayet çok net bir şekilde görmüştür herhalde. İnşallah o güzel 50 bin kişi taraftarımızla beraber o gücü arkamızda hissederek, o motiveyi hissederek, onların coşkusuyla ve onların itici gücüyle beraber inşallah o atmosferde kendi stadımızda Juventus'u yenip bir üst tura atlamak istiyoruz. Bugün taraftarımızla bütünleştik dediğim gibi. İnşallah bugünden sonra da taraftarımızla beraber camiamızla daha fazla bütünleşip bir ve beraber olarak inşallah Galatasaray'ı eski gücüne kavuşturacağımıza inanıyorum.
Çok teşekkür ediyoruz herkese.
İyi akşamlar.